Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fiat G kullanıyoruz. Evet, 8'deyiz gene arkadaşlar. Yine diyelim. Bugün arkadaşlar kanalın neden isim değişti ve neden bir süredir video atmadığını söyleyeceğim. Arkadaşlar öncelikle bilgisayar değiştirdim. Bilgisayar değiştirdim derken şu andaki bilgisayar eski bilgisayarım, eski bilgisayardan çekmiyorum. Şimdi yeni bilgisayarda çekiyorum. Neyse bunları boş verin arkadaşlar. Bir dakika şöyle hemen şu kapatalım. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle motor şeye bastığımda Fiat'ı geniş çıkıyor ve kadınlar şey yapıyor. Güzel bir şey. Fiat'ı G modu kullanıyoruz arkadaşlar. Yapımcılığı TRZ Pro ve diğerlerini unuttum arkadaşlar. Belki koyabilirsem arkadaşlar aşağı aracın indirme linkini koyarım. Şimdiki şöyle çalıştıralım. Bugün arkadaşlar Kalis'teyim. Sizlerle zaten bu bir bilgilendirme videosu hem de ETS çekmiş oluruz. Hem de geri geldiğimizde bir başlangıcı olur. Şöyle bir ilerleyelim arkadaşlar. Şurada araba yoksa. Biraz kötü sürebilirim arkadaşlar. Olabilir bazen de. Şöyle konumuz var arkadaşlar. 2000 motor yaptım bu arada. 2000 motor. Sesim az geliyor olabilir maalesef. Ona kusura bakmayın. Görüntü kalitesi iyidir arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Görüntü kalitesi falan işledim. Şimdi şuradan bir dönelim arkadaşlar. Size olanlardan bahsedeceğim. Evet, şöyle döndük. Evet arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben kanalın adı Kerodayi'ydi. Ben bunu değiştirip arkadaşlar Ataberk Doğan Fans yaptım. Buradan Ata abiye de selamlar. Sonra arkadaşlar kanalın adını değiştirdim. Yeniden Kerodayi yaptım ve artık yeniden buradayım arkadaşlar. Artık Ataberk'in kesitler değil, kendi videolarım olacak. Bu arada başka içerikler de olacak. Hep böyle ETS değil. Zaten eski videolarımdan da bulabilirsiniz. Eskiden de ETS çekiyordum. Şimdi ETS çekiyorum ve görüntü kalitesi çok iyi olacağına tam emin vermeyeyim de öyle olacak diyelim. Kalesinin çıkışını oradan da döneceğiz arkadaşlar. Yani şöyle arkadaşlar. Çıkalım şöyle tır geçsin bakalım. Aslında buraları kapamamam gerekiyor. Tamam. Arkadaşlar bildiğiniz gibi öyleydi. Şimdi değiştirelim arkadaşlar. O bilgisayar konusuna gelirsek şu anda eniştemin bilgisayarındayım. O biraz kaliteli bilgisayar. Yani yeni bilgisayar, o yüzden böyle görüntü kalitesi olabilir arkadaşlar. Bir sonraki videoda arkadaşlar otobüs modu kullanacağız. Ya bir tek ETS olmayacak tabii ki. ETS çekmeyeceğiz. Başka videolar da çekeceğiz. Başka hangi video olur bilmem. Eniştemle Hio düşünüyoruz. Hio bildiğiniz gibi her yanım var. Arkadaşlar onu belki çekebiliriz birlikte. İkimiz çekebiliriz hatta. Belki kamera da açarız arkadaşlar ama kamera açıp bilmiyorum. Ben ETS videolarımda belki kamera açarım arkadaşlar. İyi olur. Saat kaç arkadaşlar onu bilmiyorum. Saate göre video yayında olur.
Bugün pazar arkadaşlar. Yayın da açacağım arkadaşlar ama nerede açacağımı tam düşünemedim. Yani nerede açsam diye düşünemedim. Büyük ihtimal Twitch'te açacağım arkadaşlar. Ayarlarını yapıp arkadaşlar Twitch'te yayın açmayı düşünüyorum. Geçini istemiyorum. Hem ETS oynarız. Bir sürü oyunlar oynarız. Değişik oyunlar oynarız. Ama oyunların tabi değişik oyunlara bir. Başka oyunlar da oynayacağız arkadaşlar.
Kerem.
Arkadaşlar zaten burada videoyu bitirelim.
Kerem bana bak.
<laughs> Bu bilgilendirme videosuydu. Yeni bir yanıma geldi. Videoyu şu an zaten saat 28.33'müş. Ne zaman kapatırım?
Kerem bana bir şey kaçar mısın?
Bilmiyorum ne zaman yükleyeyim video ama yüklenecek. Şimdi iyi geceler.
Kerem bana bir şey kaçar mısın?
İyi eğlenceler. Görüşürüz.